Kuruluşun ve kurtuluşun kalbi İzmir'im. Tercihini her zaman vicdanından, kalbinden, aklından yana yapan kıymetli hemşerilerim. Tarihi 14 Mayıs akşamı demokrasiden yana oy kullanan tüm yurtsever yurttaşlarım. Hepinizi can yürekten kutluyorum. Teşekkür ediyorum. 2019 yılında %58.10 yani 1.549.693 gibi rekor bir oyla beni İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı yapmıştınız. Pazar günü ise Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na %63.30 yani 1.939.400 oy ile rekor bir destek verdiniz. Şimdi kendi rekorumuzu yenileme zamanıdır. Sadece kendimiz için değil, Türkiye'nin geri kalanı için de bunu başarmak zorundayız. Tıpkı 100 yıl önce işgal altındaki bu ülkeyi kurtarıp pırıl pırıl bir cumhuriyeti bizlere teslim eden atalarımız gibi şartlar ne olursa olsun yılmayacak, umudumuzu ve kazanma inancımızı koruyacak, asla teslim olmayacağız. Göreceksiniz, pırıl pırıl bir geleceğin kapılarını hep birlikte açacağız. Çünkü hepimiz daha ferah, daha fazla refah ve daha fazla adalet olan bir memleket istiyoruz. Bunu hak ediyoruz ve bunu sandıkta başaracağız. Milleti temsil eden bir halk iktidarı, yani demokratik bir memleket kurmak için 28 Mayıs'ta olanca gücümüzle yine sandıklara gideceğiz. Yine sandıklara sonuna kadar sahip çıkacağız. Memleketimizin bugününü ve geleceğini görerek hayatını ortaya koyan, hiçbir zaman hiçbir kolaycılığa tenezzül etmeden sevgi dilini topraklarımızda tekrar hakim kılmak isteyen Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında duracağız. Bizim yerimiz tam da burası. Haydi kazanalım.